Söz sırası duayen gazeteci, meslek büyüğü Uğur Dündar'da. D N A testiyle Metin Akpınar'ın kızı olduğunu kanıtlayan Duygu Nebioğlu tıpkı kendisi gibi annesi tarafından terk edilen ablasının da babasının bir ünlü olduğunu söylemiş, Uğur Dündar'ı işaret etmişti. Uğur Dündar ise hem D N A testiyle iddianın yalan olduğunu kesin bir şekilde kamuoyuyla paylaştı hem de kızı olduğunu iddia eden genç kadının annesiyle hiç tanışmadığını, bir araya gelmediğini açıkladı.
Ben böyle bir isimle, Suphiye adı, böyle bir isimle asla birlikte olmadım. Kendimden çok eminim.
Usta oyuncu Metin Akpınar'ın kızı olduğu ortaya çıkan Duygu Nebioğlu'nun ardından bu kez ablası Dilara Gülatam'ın da ünlü gazeteci Uğur Dündar'a açtığı babalık davası gündeme bomba gibi düştü.
Güya bin dokuz yüz seksen beş yılında, ki o zaman bekarım, İzmir'de tanışmışız bu hanımla ve bir süre beraber yaşamışız. bin dokuz yüz seksen altıda da benden bir çocuğu olmuş. İnsan mutlaka hatırlar.
Uğur Dündar iki bin yirmi iki yılında kendisine yönelik babalık davası açıldığını doğruladı. Ancak D N A raporunu açıklayarak hakkındaki iddiaları reddetti.
Hanımefendinin biyolojik babası olduğum iddiasının reddine, aynen reddine diye bir sözcük var. Büyük harfle yazılmış. Özetle deniliyor ki Uğur Dündar o kızın, o hanımın babası değildir.
Isparta'da yaşayan evli ve iki çocuk annesi Dilara Gülatam da konuştu.
Beni büyüten aileyi incitmemek için bekledim. Ne zamanki yuva kurdum, annelik duygusunu tattım, o zaman biyolojik babam için dava açmaya karar verdim. Bir diğer nokta ise ben durduk yere Uğur Bey'e babalık davası açmadım. Annemle bir süre sevgili olmuşlar. Buna şahit olan insanlar var. Annemin kendisi de bizzat bana babamın Uğur Dündar olduğunu söylediği için bu yola başvurdum.
Yetiştirme yurtlarında yaşayan çocukların yaşadıkları travmaları çok iyi bilirim. Onlara böyle hikayeler anlatılır. Bakmışlar işte sarı saçlı bir kızcağız, senin baban Uğur Dündar'dır demiş birisi.
Dündar kendisine babalık davası açan Dilara Gülatam'la telefonda görüştüklerini anlattı.
Kendisine her şeyi tane tane anlattım. Annesini hiç tanımadığımı, hiç birlikteliğimizin olmadığını, bin defa D N A analizi olsa bininde de aynı şeylerin çıkacağını, o da ikna oldu.
iki bin yirmi ikide açılan dava Haziran'da karara bağlanacak. Bu arada dört kız kardeşin otuz beş yıl önce haber oldukları ortaya çıktı. Hürriyet gazetesinde yer alan haberde bakıcıya bırakılan Tanya, Flaya, Clara ve Songül isimli dört kız çocuğunun dramı Vicdansız Anne başlığıyla yayınlanmıştı. Dün resmi ortaya çıkan anne Suphiye Orancı'nın Almanya'da yaşadığı, ismini Sophie olarak değiştirdiği belirlendi. Suphiye Orancı kapıya gelen bir izleyiciye diyafondan "Kocam evde, bu konu hakkında konuşmak iyi bir fikir değil, benim çocuklarım kimseyi ilgilendirmez" dedi.